Selamünaleyküm. Bugün 7 Aralık 2021 Salı günü Afrika Nijer ülkesindeyiz. Hacı Hasan Fadime Çanakkale'li kardeşlerimizin açmış olduğu su kuyusunu kontrolünü yapmak için buraya geldik. Su kuyumuz çok aktif bir şekilde çalışmaktadır. Bu kuyudan insanların, buradaki köylülerin faydalandığı gibi yan taraftaki bölümden de hayvanlar faydalanıyor. Rabbim yapmış olduğunuz hayrı kabul eylesin inşallah.
Hanyar ma ya heta ya he hanyar.